İdeal gaz denklemini göreceğiz burada. Çok meşhur bir denklemimiz var gençler. Param varsa ne rahat formülü olarak kodlayacağım buraya arkadaşlar. P V N R T param varsa ne rahat şeklinde kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki P neyi anlatıyor? Basıncımızı anlatıyor arkadaşlar. V'miz hacmimizi anlatıyor. N mol sayısını ifade ediyor. T ise arkadaşlar mutlak sıcaklık Kelvin cinsinden olmalı. Buraya arkadaşlar asla Celsius yazmıyoruz. iki yüz yetmiş üç ekleyip arkadaşlar o şekilde ifade ediyoruz. İdeal gaz denklemi dedik ama hocam ideal gaz ne demek? İdeal gaz arkadaşlar tanecikler arası çekim kuvvetinin sıfır kabul edildiği, yani hiç çekim yapmadığını farz ediyoruz ve gazların öz hacimlerinin ihmal edildiği, sıfır kabul edildiği gazları arkadaşlar ideal gaz diyoruz. Gazın öz hacminden de kastımız şu gençler. Kabın içerisindeki helyum atomlarını hayal edin. Bunun boşlukta arkadaşlar kapladığı, kendi kapladığı bir atom hacmi var. Biz bunu ihmal ediyoruz. O şekilde yorum yapıyoruz. Gazlar nasıl ideale yaklaşır derseniz arkadaşlar mümkünse sıcaklığı yüksek olsun, basıncı düşük olsun arkadaşlar. M A'sı da olabiliyorsa düşük olsun arkadaşlar. Bu iki şart eşitse şayet sıcaklık ve basınç eşitse M A'sı düşük olsun. Bunun dışında arkadaşlar biraz daha detay verecek olursam polar apolar yerine apolarların idealliği daha fazladır arkadaşlar. Apolarlık arttıkça ideale yakınlık söyleyebiliriz. Sıcaklığı arttırdık. yirmi beşten iki yüze çıkardık. Ne olur hocam? İdeale yaklaşır arkadaşlar. İki kap gazlarımız var. Helyum ve oksijen gazları. Sıcaklıkları aynı. Bakın. Basınçları aynı. O zaman arkadaşlar neye basıp bakacağız? M A'lara bakacağız. Helyumun M A'sı daha küçük olduğu için M A cinsinden helyum gazımız daha idealdir diyoruz arkadaşlar. Helyum ideale daha yakın. Formülümüz bu. P V N R T. Bunu mutlaka kullanacağız birazdan. İkinci formül, alternatif formülümüz arkadaşlar. P çarpı M A D R T. Bunun da bir aslında kodlaması var. Pijama daha rahat diyebilirsin. Ee, reklama girmek istemiyorum ama Puma daha rahat da diyebilirsiniz. Buradaki P basıncı, M A mol kütlesini arkadaşlar parantez içinde verilen sayı, D yoğunluğu anlatıyor bize, R sabit sayımız, T yine sıcaklığı Kelvin cinsinden söylüyor. Hocam R sabit sayısı dediğiniz ne? R'yi yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç alacaksınız. Ya da sıfır virgül sıfır seksen iki alacaksınız. Peki hocam ben ne alacağımı nereden bileceğim? Dikkat edin. Eğer sıcaklık değeri iki yüz yetmiş üç ve katlarıysa iki yüz yetmiş üç, beş yüz kırk altı, sekiz yüz on dokuz gibi bir değerse arkadaşlar R'yi bu değer seçeceğim ki şurada payda da birbirlerini sadeleştirsinler. Eğer sıcaklığımız dört yüz beş yüz gibi değerler, ben R değerini arkadaşlar ne alıyorum? sıfır virgül sıfır seksen iki yazabiliyorum. Çoğunlukla öğrenciler arkadaşlar şöyle kullanıyor bunu. seksen iki bölü bin diyorlar. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Nasıl matematiğinize daha rahat gelirse. on birinci örnekte ideal gaz denklemi ile alakalı bir soru sorulmuş. Hocam nasıl anlayacağım? Denemenin içerisindeyim. Bunun P V N R T ile çözeceğini. Bakın arkadaşlar neyi vermiş? Sıcaklığı vermiş. T'yi vermiş. Hacmi vermiş. V'yi vermiş.
Gramı vermiş, ben buradan N bulabilirim. Bunları vermiş ve bizden basıncı istiyor. Bu denklemde P V N R T'de basınç eksik. Yazıyorum hemen. Param varsa ne rahat yazdım. Basıncı bilmiyoruz. Hacim yerine iki nokta yirmi dördü yazıyorum. Bakın şu ifade hacim. Şurada bir yerde N'i bulalım, oraya yerleştirelim arkadaşlar. M bölü M A'dan sekiz virgül sekiz bölü kırk dört diyorum. Karbondioksitin M A'sı kırk dört. Eğer bu kısımda zorluk çekiyorsak mol kavramı kısmına bakabiliriz. sekiz virgül sekizi kırk dörde böldüm. seksen sekiz kırk dört iki katı bir virgül kaydırdım. Mol sayımız sıfır. R'yi pas geçiyorum, yazmıyorum. Sıcaklığa bakıyorum. sıfır santigrat derece. Hemen buraya sıfır yazmıyoruz. Ne yazıyoruz? iki yüz yetmiş üç yazıyoruz. R'yi arkadaşlar yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç olanı tercih ediyorum. Payda da iki yüz yetmiş üç olanı tercih ediyorum. iki yüz yetmiş üçler götürsün hocam. Sonrasında bakıyorum iki nokta yirmi dört, yirmi iki virgül dört. Bu sayı bu sayının on katı arkadaşlar. Baktığımda on çarpı sıfır virgül iki P değeri için P'miz arkadaşlar iki atmosfer olarak karşımıza çıktı. Bakalım atmosfer cinsinden mi istemiş? Evet. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Burada molü arkadaşlar oran orantıyla da bulabilirsiniz. Ben onu da hatırlatmak istiyorum. Hocam şimdi T Y T videolarına göz gezdirmeyelim, bir hatırlatın. bir mol karbondioksit gazı kırk dört gramsa kırk dört nereden geldi? on iki karbon var. iki tane oksijen, iki çarpı on altı, otuz iki de buradan var arkadaşlar, kırk dört. bir mol karbondioksit kırk dört ise X molü acaba ne yapar? sekiz virgül sekiz soruda verilmiş, X'i bulmaya çalışacağım. X'in arkadaşlar bir bölü beş veya sıfır virgül iki mol olduğunu bulabilirim. Evet, geçiyorum on ikinci örneğe. Sıcaklık değeri verilmiş, basınç değeri verilmiş, hacim verilmiş. Verilenlerle bakın P'yi biliyorum, T'yi biliyorum, V'yi biliyorum. Neyi bulabilirim? Mol sayısını bulabilirim arkadaşlar. Burada aklımıza şöyle bir şey gelebilir. X'in mol kütlesi, yani M A sormuş hocam. Ben hemen Puma daha rahat yazayım mı? Yazamazsınız. Çünkü yoğunluğu bilmiyorsunuz. Hemen aklımıza arkadaşlar M A'yı gördük diye Puma daha rahat gelmesin. X'in mol kütlesini nasıl bulabilirim? Mol sayısını bulursak bulabiliriz. Hemen şuraya param varsa ne rahat yazdım. Basıncımız bir, hacmimiz dört virgül kırk sekiz. Sabit sayıyı geçtim. Sıcaklığa bakıyorum. iki yüz yetmiş üç artı iki yüz yetmiş üçten beş yüz kırk altı diyorum. Sıcaklık iki yüz yetmiş üçün katı olduğu için arkadaşlar R yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç dedim. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Bu iki katı arkadaşlar. Baktığımızda dört virgül kırk sekiz eşittir N çarpı iki tane yirmi iki virgül dört kırk dört virgül sekiz yapacak. Her iki tarafı kırk dört virgül sekizde sadeleştirelim. Kurtaralım ifadeyi. N yalnız kalsın. N dediğimiz ifade arkadaşlar bir bölü on veya diğer bir ifadeyle sıfır virgül bir mol olarak karşımıza çıktı gençler. sıfır virgül bir molü dört gramsa diyorum.
bir molü kaç gramdır? Baktığımızda arkadaşlar içler dışlar yapabilirsiniz veya sıfır birden bire on kat artış var. dörtten de x'e on kat artış olması lazım. dördü on ile genişlettiğimde arkadaşlar x'i kırk buluyorum.
on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar.
on üçüncü örneğimizde bakıyorum. Yoğunluk sorulmuş. Yoğunluğu bulmak için arkadaşlar P V N R T yerine diğer formülü kullanabilirim. Pijama daha rahat diyeyim arkadaşlar. P çarpı M A D N T dedim. Burada bildiklerimizi yerine yazalım. Basınç iki nokta yirmi dört verilmiş. M A'mıza bakıyoruz arkadaşlar. N H üçün M A'sı parantez içinde hazır verilmiş. Sağ olsun hazır vermiş. Bizi yormamış. Eşittir. D yoğunluk şu anda bilmiyoruz arkadaşlar. T'ye bakıyorum. T arkadaşlar nerede? sıfır derece sıcaklık. sıfır derece sıcaklık dediği için ben onu Kelvin'e çevirip iki yüz yetmiş üç yazıyorum arkadaşlar. R değerimiz de burası iki yüz yetmiş üçün katı olduğu için yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç dedim arkadaşlar. Bazen sıcaklığı soruyor arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Sıcaklık verilmediği zaman burada diğer sayılara bakarak R'ye karar vereceğiz. Mesela iki virgül yirmi dördü gördüğüm anda benim R değerimin yirmi iki virgül dört olması gerektiğini, yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç olduğunu düşünebilirim arkadaşlar. Çünkü birbirlerine götürüyor. İşlemleri yapalım. Sadeleşenler gitsin. Bu sayı arkadaşlar iki nokta yirmi dördün on katı. on çarpı D eşittir on yedi ise D on yedi bölü ondan bir virgül yedi olarak karşımıza çıkıyor. Evet, on dördüncü örnekte arkadaşlar kaplarda farklı gazlar verilmiş. C O iki, C O iki burası aynı arkadaşlar. S O iki farklı. Gazlarla ilgili hangisi doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın karbondioksit, karbondioksit aynı gaz. Hocam bunları nasıl kıyaslayabilirim? Birinin sıcaklığı yüksek elli derece, diğerinin sıcaklığı düşük arkadaşlar. Sıcaklığı fazla olanın idealliği daha fazladır yorumu yapabilirim arkadaşlar. İdeale yakınlık diye belirteyim bu ifadeyi. İdeale yakınlıkta üç büyüktür iki arkadaşlar. Şimdi S O ikiye bakıyorum. Sıcaklığı hem düşük, bir ve iki açısından kıyaslıyorum arkadaşlar. Sıcaklıkları bu anlamda arkadaşlar bir ve ikinin eşit, üçten düşük demiştik. Eşitse ne yapacağım arkadaşlar? Bu sefer de M A'lara bakacağım. S O ikinin M A'sı ve C O ikinin M A'sına bakıyorum. S O ikinin mol kütlesi daha büyük. Mol kütlesi yani mol ağırlığı arkadaşlar daha fazla olduğu için ideale en uzak olduğunu düşünebilirim. S O iki ideallikten en uzaktır. Üçüncü kaptaki gaz ikinci kaba göre idealliğe daha yakındır demiş. üç ikiye göre arkadaşlar daha ideal bir gaz. Üçüncü kaptaki gaz arkadaşlar en idealimiz. Çünkü niye? Hem M A'sı düşük hem de sıcaklığı çok yüksek. Cevabımız E seçeneği. Gazlarda devam ediyoruz. Kinetik teoriyi hızlı konuşacağız. Bunun dışında arkadaşlar kısmi basıncı konuşacağız. Dalton kısmi basınçlar yasasını ve gazların su üstünde toplanmasını konuşacağız arkadaşlar. Bugünkü konularımız bunlar. Bir önceki derste neler yapmıştık onu hatırlatayım. Gaz yasalarını konuştuk. İdeal gaz yasasını, P V N R T'yi konuştuk arkadaşlar. Bunun dışında gazların genel özelliklerinden bahsetmiştik. Evet arkadaşlar, kinetik teoriyi konuşacağız beraber. Kinetik teori varsayımlarını konuşalım. Gaz tanecikleri sürekli ve rastgele hareket eder diyor arkadaşlar bir kabın içerisinde.
Sürekli hareket etsin şöyle. Hareketleri sırasında neler olacak? Şöyle arkadaşlar rastgele gazlar çizdim. Hareketleri sırasında ne yapacak? Kabın çeperine çarpma yapacak arkadaşlar. Bu kabın çeperine yaptığı çarpmaya biz ne diyorduk? Dik kuvvete basınç diyorduk. Bunun dışında gazlar birbiriyle de çarpışır arkadaşlar. Şu iki gaz sadece hareket halindeyken birbiriyle çarpışabilir. Bu çarpışmalar esnek çarpışmalardır. Esnek çarpışma ne demek hocam? Esnek çarpışma ve enerji kaybının olmadığı çarpışmalardır. Bir diğer maddede arkadaşlar gazın öz hacmi kabın hacminin yanında ihmal edilir denmiş. Ne kastediyor? Şuradaki gazın hacmi arkadaşlar öz hacmi olarak ifade edilir. Kabın hacminin yanında diyelim beş litre olsun bu kabın hacmi. Bir kıymeti yok. Çok çok küçük bir tanecik. İhmal edebilirim demiş. Gaz tanecikleri arasında hiçbir çekim kuvveti olmadığı farz edilir arkadaşlar. Tanecikler arası çekim kuvveti sıfır kabul edilir. Zaten bir gaz kinetik teori varsayımlarına ne kadar uygun davranıyorsa o kadar ideale yakındır dedik. İdeale yakınlıkta söylediğimiz bir şey vardı arkadaşlar. Tanecikler arası çekim kuvveti sıfır kabul ediliyor ve e, gazın öz hacmi sıfır kabul ediliyordu. Yani ihmal ediliyordu arkadaşlar. Buradaki durumumuz da bu. Bir gaz kinetik teori varsayımlarına ne kadar yakın davranıyorsa ideale o kadar yakındır diyebiliriz. Arkadaşlar efüzyon ve difüzyon kavramlarında efüzyon gazın boşlukta yayılması. Bakın boş bir kapta. Difüzyon ise birbiri içerisinde yayılması. Yani X Y'nin içinde yayılıyor, Y de X'in içinde yayılıyor. Burada gençler şunu söyleyebilirim. Hocam tanım olarak sorabilir mi? Zannetmiyorum açıkçası. Ama sorarsa da bir önlemimiz var. Difüzyon dolu kap. D harfini arkadaşlar böyle dolu kap gibi kodlayabilirsiniz. Efüzyon ise boş kap. İngilizce'deki boş kelimesinin baş harfi aslında bu da. Efüzyon boşlukta yayılma, difüzyon arkadaşlar birbiri içerisinde yayılması. Burada gençler bizim için önemli olan gazların hızı, hangi gazın daha hızlı olduğuna bakacağız. Bizi ilgilendiren kısım burası. Gazların hızı sıcaklıkla doğru orantılı. Yani arkadaşlar gazın sıcaklığını arttırırsam ne olacak? Sıcaklık artarsa hız da artacak. Sıcaklıkla doğru orantılı. Fakat M A'sı artarsa hızı azalır. Bunu şuna benzetebiliriz gençler. İşte bir tarafta şişman bir kedi var. Diğer tarafta zayıf bir kedi var arkadaşlar. Hangisinin hızlı olmasını bekliyoruz? Zayıf olan kedinin daha hızlı olmasını bekliyoruz. Niye? M A'sı düşük, yani e, kilosu düşük arkadaşlar. Kilosu düşük olduğunda ne yapıyor? Daha hızlı hareket edebiliyor. Evet, sıcaklıkla hız doğru orantılı, M A ile yani mol kütlesiyle ters orantılı dedik arkadaşlar. Burada e, formülleri anlamamız gerekiyor. Aslında formülü oturtmamız gerekiyor bunları. Şimdi formülleri konuşmak adına şuraları bir komple sileyim. X'in hızının Y'nin hızına oranı verilmiş arkadaşlar. Ben baştan yazmak istiyorum. X gazının hızının Y gazının hızına oranı kök içerisinde, bakın kareköküyle doğru ya da kareköküyle ters orantılı. M A Y bölü M A X diyorum. Yani M A'ları tersten yazdım. X'in karşısına Y'nin M A'sını yazmış oldum gençler. Burada da dikkat edin buna. X'in karşısına Y'nin M A'sını, Y'nin karşısına X'in M A'sını yazabilirsiniz. Peki e, sıcaklıkla doğru orantılı demiştik. O durumda ne yapacağız? Dikkat edin. V X'in V Y oranı, sıcaklıkları kıyaslayacak olursam arkadaşlar X'in sıcaklığını karşısına yazıyorum. T X'in T Y oranına diyebilirim arkadaşlar. Burada hepsini toplu bir şekilde göstermiş. Dikkat edin. Formülleri birleştirecek olursam M A Y çarpı T X M A Y çarpı T X bölü M A X çarpı T Y denmiş arkadaşlar. X'in Y'ye oranı eğer farklı sıcaklıktaysa. Ama çoğunlukla Ö S Y M aynı sıcaklıkta sorduğu için sıcaklıktan bağımsız formülü kullanabilirsiniz. M A Y bölü M A X kullanılabilir. Evet, gazların hızı ile ilgili arkadaşlar örneklere bakalım neler sormuş. on beşinci soruda sözel bir ifade sorulmuş arkadaşlar. Kinetik teoriye göre gaz taneciklerinin çarpışması sırasında enerji kaybı olur demiş. Hayır arkadaşlar, esnek çarpışıyordu. Esnek çarpışma enerji e, hız kaybının olmadığı çarpışmaydı. Aynı sıcaklıktaki farklı gazların ortalama kinetik enerjileri farklıdır. Arkadaşlar sıcaklık aynıysa, sıcaklık aynıysa ortalama kinetik enerjileri ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. Bu yüzden kinetik teori varsayımlarında arkadaşlar sıcaklıklar aynıysa ortalama kinetik enerji de aynı olmalı diyoruz. İkinci yargıda yanlış. Aynı sıcaklıkta gazlardan mol kütlesi küçük olan daha hızlıdır. Evet, M A'sı küçük olunca, M A'sı küçük olunca arkadaşlar hızı ne oluyordu? Artıyordu, büyük oluyordu. Üçüncü yargı doğru. Bizden ne istemiş? Yanlışları işaretimizi değiştirmeden bir ve iki arkadaşlar ne yapıyorum? Yanlış olarak işaretliyorum. on altıncı örnekte gençler gazların hızlarını kıyaslamamızı istiyor. Yani formülü kullanacağız. Aynı sıcaklıkta bulunan neon gazıyla X O üç gazının yayılma hızı arasında iki kat bir ilişki varmış gençler. X'in mol kütlesi sorulmuş. Şimdi formülümüz neydi arkadaşlar? Gerçi burada X dediği için ben X ifadesini kullanmayayım. V neon'un V neon'un bu ifadeye Y diyeyim arkadaşlar. X demeyi tercih etmiyorum. Y gazının hızının oranı diyelim arkadaşlar. Kök içerisinde M A Y bölü M A neon. Bu şekilde formülize etmiş olduk. Hatırlayın, hızla M A'lar mol kütlelere ters orantılıydı gençler. Neonun M A'sını o yüzden neonun karşısına değil çaprazına yazmış olduk. Sonra bildiklerimizi yerine yazıyoruz arkadaşlar. Şu oran neonun Y'ye oranı, neonun Y'ye oranı arkadaşlar iki katıymış. Yani bu oran ikiymiş. iki eşittir diyorum. Şu ifade için iki dedim. Neon iki kat daha hızlıymış. Kök içerisinde M A Y bilmiyorum. Ona sadece Y diyeceğim arkadaşlar bilinmeyene. Neonun M A'sı yirmi. Hemen şuraya yazmış oldum yirmiyi. Her iki tarafı da arkadaşlar karesini alırsam bu ifade karekökten ne yapar? Kurtulur. Karekökten kurtardıktan sonra dört eşittir Y bölü yirmi diyorum arkadaşlar. Y'nin seksen olduğunu tespit ediyorum. Fakat şıklarda iyi ki de seksen yok. Olsaydı yanlış cevap olacaktı. Çünkü Y dediğim şey X O üçün tamamı gençler. Buraya dikkat edelim. Oksijenleri düşelim hesaptan. üç tane on altı, üç çarpı on altı. Böyle yazmış olayım. kırk sekiz. Oksijenleri düşersem seksenden otuz iki neye kalacak? X'imize kalmış olacak arkadaşlar. Buraya bu yüzden aslında X yazmadım gençler. Y dedim. Çünkü X yazsaydım bulduğum şeyin cevap olduğunu düşünebilirdim seksenin arkadaşlar. Kafam karışabilirdi. Çünkü burada Y diye sembolize ettiğim şey X O üçtü gençler. Siz de sorularda lütfen buna dikkat edin.
Bu arada dışarıdan martı sesleri umarım gelmiyordur size arkadaşlar. Yayın yaptığım yerde martılar var. Karşıda çatının üstünde. Umarım sizlere gelmiyordur. Mikrofon olmadığı için direkt gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Mikrofonu henüz alamadım arkadaşlar. Param olursa onu da alacağım. İleride videolar izlenirse onu da alacağız. Evet, on yedinci soruda gençler boru sorulmuş. Ö S Y M boru sormayı seviyor. Burada bir mesaj var mı bilmiyorum ama şimdi borunun iki ucundan gazlar bırakılmış arkadaşlar. Hangi noktada karşılaşır diyor. Gazlar ilk olarak nerede karşılaşır? Baktığımızda gençler M A'lara bakacağız. Çünkü aynı sıcaklık verilmiş. Sıcaklıklar aynı olduğunda ne yapıyorduk? X'in hızının Y'nin hızına oranı diyordum arkadaşlar. Kök içerisinde hop Y'nin M A'sı bölü X'in M A'sı diyordum gençler. Burada gazlarımız helyum ve S O iki birbirine kıyaslarken helyumun hızını S O ikinin hızına kıyaslayayım hocam. Eşittir kök içerisinde dikkat edin. Helyumun karşısına neyi yazıyorum? S O iki yazıyorum arkadaşlar. altmış dördü yazdım. Helyumun M A'sı dört. Onu da yazdık arkadaşlar. Çıksın kök dışına bakalım. altmış dört, dört, on altı ama kök dışına dört olarak çıkıyor. Şuraya bir kök on altı yazayım. Sonra dışarıya çıkarayım. Direkt arkadaşlar şuraya artık dört diyelim. Kök on altı dışarıya dört olarak çıktı. Anlamı ne hocam? Helyum dört kat hızlı. S O ikiden dört kat hızlı bir gaz. Çünkü helyumun M A'sı küçük arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kaçabilecek. Kilosu küçük olan daha hızlı olmasını bekleriz. Peki anlamı ne hocam? Soruda nasıl bu boruda yürüteceğiz? Dediğim gibi Ö S Y M'nin soru tipinde bu da var. S O iki bir birim yol gitsin. Bakın S O iki bir birim yol giderken helyum kaç birim yol gidiyor? Onun dört katı kadar. Çünkü dört kat hızlı. bir, iki, üç, dört. Yani arkadaşlar tam olarak D noktasında karşılaşmaları gerekir. Helyumdan dört birim uzakta, S O ikiden ise bir birim uzakta karşılaşırlar. Sebebi deliliniz ne hocam? Hızları arasında dört katı ilişki olduğunu tespit etmiştik.